Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz 10 numara çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekilişlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye bir firma tarafından üretilmiş çekiliş makinesidir. Şu anda şeffaf tüplerimizde 10 numara çekilişimize özel olarak 80 adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, siz de hoş geldiniz. Ve Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, Sayın Kurt siz de hoş geldiniz. Eğer hazırlıklarınız tamamlandıysa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 20.01'i gösteriyor efendim. Bizler şu anda Milli Piyango Online.com üzerinden canlı yayında karşınızdayız. Tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online.com üzerinden veya Milli Piyango TV YouTube kanalımız üzerinden canlı olarak seyredebilirsiniz. Bir başka hatırlatmamızda Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek uygulamamız üzerinden dilediğiniz oyunumuzu oynayabilir veya oyunlarımızın sonuçlarını yine kolaylıkla uygulamamız üzerinden kontrol edebilirsiniz. Bu hatırlatmaların hemen ardından sıra geldi 10 numara çekilişimizin kurallarını sizlere yeniden aktarmaya efendim. 80 adet topumuz bulunuyor. Bu 80 numara arasından 22 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler çekilen 22 numara arasında 10 numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz ki bu akşam büyük ikramiyemiz 212.977 TL sevgili izleyenler, küsuratıyla da arkadaşlarımın şu anda sizlerle paylaşmış olduğu gibi. Saatlerimiz stüdyomuzda 20.02'yi gösterirken 10 numara çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyoruz. Şimdi 80 adet topumuz küremizde yerini aldı. Makinemiz el değmeden çalışıyor. Toplarımızsa hava akımıyla karışıyor.
Çıkan numaralarımızı ekranımızın sağ köşesinden itibaren canlı yayında bizlerle eş zamanlı sizler de takip edebilirsiniz. Bakalım 22 numaradan ilk numara ne olacak bu akşam için? Saatlerde stüdyomuzda şu anda 20.03'te bizler canlı yayınla sizlerin karşısındayız. 74 ilk şanslı numaramız oldu. Devam ediyoruz. 55, 11, 49, 79, 23, 7, 22, 75, 33, 71, 39, 58, 63, 78, 72, 61, 54, 6, son 3 topumuz 77, 80 ve son numaramız 76 oluyor. Şimdi küçükten büyüğe sıralanarak ekranlara geliyor numaralarımız. 6, 7, 11, 22, 23, 33, 39, 49, 54, 55, 58, 61, 63, 71, 72, 74, 75, 76, 77, 78, 79 ve 80 bu akşamki 10 numara çekilişimizin 22 numarası oldu sevgili izleyenler. 10 numara çekilişlerimiz her pazartesi, cuma saat 20'de şans merkezimizde çekiliyor. Canlı olarak ve canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Yarın akşamsa tüm zamanların en yüksek ikramiye miktarıyla saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişimizle karşınızda olacağız. Ben bu çekilişte bizlere eşlik eden çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum efendim. Bir hatırlatmamız daha olacak sizler için. Stüdyomuzda bizlerle birlikte bu çekilişlerimizi canlı yayında seyretmek isterseniz de sisalsans.com'dan seyirci olun formu doldurmanız ve 18 yaşınızı doldurmuş olmanız bizler için yeterlidir. Sizleri stüdyomuzda ağırlamaktan büyük mutluluk duyarız efendim. Ve Milli Piyango şans oyunlarına dair merak ettiğiniz her şeyi ise www.millipiyangoonline.com'da bulabilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.